Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Güler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hayvanlarımızı otlatacağız. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı çayıra çıkardık eynekteki. Bizim sığırlar var ve Mete amcanın sığırları da var arkadaşlar. Bizim buzağlarımız daha gelmedi. Onları bekliyoruz burada. Evet arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun. Çekemedim o zaman. Yavaş yavaş götürüyoruz arkadaşlar. Dedem git bay, e, Cuma'ya gittikleri için biz gidiyoruz. Buradan doğru Eyni, Eyne'nin içine çıkaracağız. Yani köyün içine çıkaracağız arkadaşlar. Ondan sonradan e, şey yap, geri çevireceğiz arkadaşlar. Zaten akşama buluyor, saat bir şu anda. E, ondan sonra zaten e, böyle geri çevirsene kadar, köyün içerisine çıkar, çıkarsa kadar iki üç olur arkadaşlar. Ondan sonra buraya getiririz. Ondan sonra yavaş yavaş götürürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kurbanlıklarımızı satmaya başladık. Ee, bir tane varmış şurada. Yani beş tanesi, yani yarısı satıldı. beş altı tane e, kaldı yani. Danayı sattık arkadaşlar. Bir de düveleri sattık. Hmm, diğerlerini de zaten teker teker almaya geliyorlar ama biz zaten çok satmıyoruz şu anda. Kurban Bayramı'na yani böyle yaklaştıkça, bir ay kaldıkça satarız diğerlerini diye düşünüyorum. Ama çok şey böyle müşteri gelirse tabii ki onları da satarız. Orada bir tane kaldı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. O da yavaş yavaş gelir herhalde. Sığırımız kalabalık olduğu için arkadaşlar biraz zorlanıyoruz. O yüzden iki üç kişi gidiyoruz. Çünkü böyle daha yeni alışan bazı düveler var. İşte onlar işte kurbanlıklar falan filan daha yeni yeni alışıyor sığıra. O yüzden yani bazı yerlere kaçma şansları oluyor işte. Siyah beyaz olan düveler kurbanlık arkadaşlar. Siyah olan düveler kurbanlık. Siyah beyaz olan bütün inekler kurbanlık, sadece bir tanesi damızlık. Yani ben size zaten onu gösteririm arkadaşlar. Ama buradakilerin hepsi şu anda kurbanlık. Ay şeyler, siyah beyaz olanların hepsi kurbanlık arkadaşlar. Diğeri herhalde yani şu başlarda. Şu anda kurbanlık olan sadece burada bir, iki, üç, dört, beş, beş altı tane falan var arkadaşlar.